Merhaba, ben Erol. Xiaomi telefonunuzdan sıkıldınız mı? O zaman çöpe atın. Tabii ki de böyle bir şey demeyeceğim. Burası işin esprisi. Xiaomi telefonunuzdan sıkıldıysanız, yeni temalar, yeni özellikler, animasyonlar eklemek istiyorsanız tam aradığınız videodasınız. Çünkü bu videoda 5 tane özellik olarak size özellik göstereceğim. Always on Display, yani sürekli açık ekran, parmak izi animasyonu, eğer ki telefonunuzun ekranı delikli kameraysa buraya animasyon ekleme, şarj animasyonu gibi birkaç animasyon göstereceğim. Bunları telefonunuza nasıl ekleyebileceğinizi göstereceğim. Xiaomi telefonlarda genellikle olacak bu tabii ki de ama bazı özellikleri tabii ki de Android telefonlarda da kullanabilirsiniz. Her neyse, gelin o zaman bunlar hakkında konuşmak için bu bakış açısından telefon bakış açısına geçelim. Haydi gelin telefon bakış açısına geçelim. Tekrardan merhaba. Öncelikle Xiaomi telefonlarda 5 tane animasyonsal olarak özelleştirmek için özellik göstereceğim. Bu özelliklerden hızlı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Öncelikle telefonunuzda ayarlar kısmına girip baktığınız zaman her zaman açık ekranı ve kilit ekran kısmı varsa buraya giriyorsunuz, her zaman açık ekrana giriyorsunuz. Girdikten sonra burada gördüğünüz gibi Always on Display temaları bulunuyor. Yani her zaman açık ekran temaları bulunuyor. Bunun dışında maalesef ki tema ekleyemiyorsunuz. Eğer ki temalar eklemek isterseniz Google'a giriyorsunuz. Google'a girdikten sonra buraya wallpaper aod yazın. Yazdıktan sonra resimler kısmına giriyorsunuz. Resimler kısmına girdikten sonra buradaki sol tarafta bulunan ayarlar kısmına tıklıyorsunuz. GIF'i seçiyorsunuz. GIF'i seçtikten sonra karşınıza bu şekilde GIF'ler çıkacaktır. Bu GIF'leri üzerine basıp indirebilirsiniz. İndirdikten sonra tekrardan aynı bölmeye geliyoruz. Yani Always on Display temasına geliyoruz. Her zaman açık ekran ve kilit ekran. Buradan her zaman açık ekran. Özel resim ekle diyorsunuz. Özel resim seçelim. Gördüğünüz gibi benim indirdiğim iki tane GIF bulunuyor. Bunlardan bir tanesini seçeceğim. Örnek veriyorum ki bunu seçiyorum. Boyutunu ayarlayamıyorum. Tamam, boyutunu ayarlayamıyormuşum. İşte yazıların renklerini falan seçebilirsiniz buradan. Saat pozisyonu aşağı yukarı nerede olsun bunları da seçebilirsiniz. Yani bir sürü seçenek sunuyor size. Aşağı tarafta ise pil ve bildirimler kısmını da aktif edersiniz. Güzel olur. Uygula dedikten sonra geri geliyoruz. Ekranı kapatıyoruz. Kapattıktan sonra gördüğünüz gibi artık GIF şeklinde hareket eden, çok kısa da olsa bir hareket eden Always on Display temamız bulunuyor. Gelelim diğer bir özelliğimize. Arka plan canlı duvar kağıdı yapma. Süper canlı duvar kağıdı değil, normal canlı duvar kağıdı yapma. Öncelikle size verdiğim linkten istediğiniz canlı duvar kağıdını indirebilirsiniz YouTube üzerinden. Galeriye gidiyorum. Burada indirdiğim videoyu buluyorum. Videoyu bulduktan sonra alt tarafta 3 tane seçenek bulunuyor. 3 tane seçenekten video duvar kağıdı olarak ayarla diyor. Bunu ayarladıktan sonra gördüğünüz gibi sesi zaten kısıyor. Bu şekilde kendisi arasında sonsuz bir döngü oluşturarak bu şekilde videolar indirirseniz daha güzel bir görünüş oluşturuyor. Bunu uygula diyoruz. Uyguladıktan sonra ikisine de uygula diyoruz. İkisine de uygulandı. Şimdi geri geldik. Gördüğünüz gibi arka planda önümüze çıkıyor. Yani sonsuz bir döngü içinde bu video habire habire tekrarlanıyor. Başladığı yer ve bittiği yer aynı olduğu için sanki video hep devam ediyormuş gibi gözümüze geliyor. Ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. Bunların hepsini illa göstermişimdir. Fakat bunları toplu bir videoda göstermek istedim. Herkes bir videoda hepsini görsün diye burada toplu bir şekilde çekiyorum bunları. Gelelim diğer bir özelliğimize, şarj animasyonu değiştirme.
Evet, Xiaomi telefonlarda özellik değiştirme falan var. İşte temalardan seçtiğiniz bazı temalar sayesinde değiştirebiliyorsunuz. Fakat bu temalar benim fazla hoşuma gitmiyor. Bunun yerine TrueRMS'i kullanmanız daha mantıklı bence. TrueRMS'e giriyorsunuz. Aşağı tarafta linkini kesinlikle vereceğim, merak etmeyin. Şuradan izin ver diyelim. Normalde Pro versiyonu var fakat ben size Pro versiyonu ücretsiz bir şekilde kullanmanız için aşağı tarafta link vereceğim. İlk yapacağınız şey Extras kısmına girip buradan Language'den Türkçe seçiyorsunuz. Seçtikten sonra uygulamamız yeniden başlatılıyor. Animasyon kısmına geliyorsunuz. Animasyon kısmında bir sürü seçenek bulunuyor. İsterseniz bunu yaparsınız. İsterseniz bunu yaparsınız. İsterseniz bunu yaparsınız. Yani bir sürü animasyon şekli bulunuyor. Ben hangisini kullanıyorum diyor sorarsanız ya bunu kullanıyorum ya da bunu kullanıyorum. İsterseniz save diyelim. Görelim bakalım nasıl bir efekt yaratacak. Kapatıyorum ekranı. Yan taraftan hemen kablomu alıyorum ve bağlıyorum. Bağladıktan sonra gördüğünüz gibi bu şekilde bir şarj animasyonuyla önümüze çıkıyor. Aşağı tarafta dediğim gibi linkini vereceğim. İsterseniz gidip bu linkten indirip telefona kurduktan sonra şarj animasyonlarını kullanabilirsiniz. Ayrıca alt taraftan seçenekler falan var fakat ben bu telefonda yapamadım. Yapabilen varsa da yapabilir. Benim telefonumda nedense olmadı. Diğer bir özelliğimize geçmeden önce diğer telefonu elime almam lazım. Çünkü diğer telefonda göstermem gerekiyor. Bu telefonda da zaten her zaman ses kaydı aldığım bir telefon. Şu şekilde tutayım, yan tarafta dursun. Zaten şu an ses kaydını alıyorum, görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an delikli kameranın çevresinde bir şarj animasyonu bulunuyor. Bu şarj animasyonunu yakınlaştırayım az bir şey daha rahat görmeniz için. Habire dönüyor, deli manyak gibi dönüyor. Bunun da amacı normalde şu kırmızı olarak gösterilen yer şarjınızla orantı olarak size efekt sunuyor ve kameranızın etrafında dönüyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Enerjy Ring denen uygulamayı indiriyorsunuz. Ben şunu bir görüntü kalitesini düzeltelim. İndirdikten sonra buradan start diyorsunuz. Start dedikten sonra yine start diyorsunuz herhalde, aynen. Burada seçenekler var. İşte delikli kamera mı yoksa çift ayrı ayrı kamera mı yoksa yan yana birleşik kamera mı ön kamerada. Bunu seçiyorsunuz. Sonra buradan pozisyonlarını falan ayarlıyorsunuz. Ya da büyüklüğünü ayarlıyorsunuz. Biraz uğraştırıyor sizi, evet. Ama uğraştırdıktan sonra en alt tarafta da renklerini ayarlıyorsunuz. İşte %0 ile 16 arasında yeşilken 16-33 arasında kapalı yeşil, 33 ile 50 arasında kırmızı vesaire, burada renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Bence tasarımsal olarak güzel bir hava katıyor. Hem de şarjınızın ne kadar az mı çok mu olduğunu buradan direkt görebilirsiniz. Benim baya baya hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Şimdi parmak izi animasyona geldiğimiz zaman parmak izi animasyonu kısmında normalde herkes biliyordur fakat yine de göstermek istedim. Zaten bilerek videonun sonuna bıraktım. Öncelikle şifreler ve güvenlik kısmına giriyorsunuz. Buradan parmak izi kilidi açma özelliğine giriyorsunuz. Desenimizi çiziyoruz. Alt tarafta parmak izi animasyonu bulunuyor. Normalde burada 4 tane seçenek bulunuyor. Ben buna fazla bir seçenek katmaya çalıştım. Yapanlar var fakat Xiaomi'nin eski tema uygulamasında bunu yapabiliyorsunuz. Ama maalesef ki şu anki güncel temada yapamıyorsunuz. Bunu yapmam için temalar kısmında ekle kısmı olması lazım. Yani tema ekle kısmı olması lazım. Maalesef ki yeni temada böyle bir özellik bulunmuyor. Eski sürümünü bulup yapabilirsem size de aktarmaya çalışacağım kesinlikle. Bundan da haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olabilirsiniz. Her neyse burada gösterelim. Yıldız ışığı, neon, ritim, nabız gibi 4 tane seçenek bulunuyor. Belki sizde daha fazla seçenek bulunabilir. Telefondan telefona değişebiliyor bazen.
Ben burada kullandığım ritim. Yani siz de kendinize göre seçebilirsiniz. Eğer ki fazladan parmak izi animasyonu yaparsam buradan sağ tarafa git git bitmiyor neredeyse. Yapabilirsem dediğim gibi video olarak hemen paylaşmış olurum. Dostlar, video buraya kadardı. Size göstereceğim 5 animasyonsal olarak özelleştirme bu şekildeydi. Evet, temalar kısmında da telefonu değiştirebiliyorsunuz. Yani temalar kısmında da değiştirebilirsiniz. Fakat bunu göstermediğim bilerek yani istediğiniz bir temayı hızlı bir şekilde yükleyip telefonun havasını değiştirebiliyorsunuz. Ama benim burada amacım animasyonsal olarak değiştirmekti. Bence amacıma da ulaştım diye düşünüyorum. Eğer ki böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.